Ben girsin demedim ki. Ama burada Kurretülayn'a ben girdim.
Ütopya'ya Kurretülayn hayranı olarak gelen Dilay'ın fikirleri yüz seksen derece değişmiş durumda.
Benim e, izlediğim Kurretülayn bu değil. Bunu bil.
Nasıl izledin Kurretülayn'ı?
Değişimler var yani. O sıcaklığı soğuk gitmiş yani. Bir şey sorarken bile çekiniyorum, anladın mı?
İkilinin yanına gelen Murat, Semih'in analizlerinin işe yaramadığını söyleyip kasada yükselen paranın Kurretülayn'ı etkilediğini iddia ediyor.
Gene bir analiz, gene bir analiz, sürekli analiz. Ondan sonra diyorsun ki abi sen falan falan diyorsun ha.
Ne oldu abi?
Ha?
Ne oldu?
Daha ne olacak?
Sen torba abi, ne oldu?
Daha ne olacak kardeşim? Dedin ki insanların o rakam arttıkça zaafı çıkacak diye. Bu zaafın aramızdan, gruptan birinin çıkacağı benim hiç aklıma gelmezdi reis.
Peki zaaf ne abi?
Ha? Para?
Zaaf ne? Para mı?
Hmm.
Para mı?
Evet.
Niye?
Bu, bu, bu aramızdan birinde çıktı bu.
Parayla ne alakası var? Parayla ne alakası var konunun?
Para zaafı.
Semih, Kurretülayn'la birlikte salıncakta destekçilerden gelen mesajları okurken Murat köy evinde yatan Dilay'la dertleşiyor.
Biliyorsun bizi ne üzer bir tanem? Evet, sevdiklerimiz.
Sevdiklerimiz.
Başka, başka kimse üzmez yani. Bu cidden hayal kırıklığı oldu.
Dilay'a Kurretülayn'ı şikayet eden Murat en büyük zararı Semih'in aldığını düşünüyor.
Olan Semih oluyor işte. Arada kaldı yani. Ona.
Aa bak onun doğru dedin ha.
Ben kendimi kullanılmış gibi hissediyorum. Bu yaptıklarından benim gözümde Buket'ten hiçbir farkı yok. Yani öyle bir çıkılmaz duruma sokuyor ki kendini. Bir de Semih üzerinden beni tehdit ediyor.
Sizi abimle seni yani arasını açabilecek bu zamana kadar hiçbir şey olmadı, olamazdı. Onu bence bilmem lazım.
Tabii mümkün değil. Buna zaten ben izin vermem.
Kurretülayn'ı defterden sildiğini söyleyen Murat, Kurretülayn'ın grubu karıştırmaya çalıştığını iddia ediyor.
Kurretülayn umurumda değildi de Semih üzülmesin yeter ki. Yoksa Kurretülayn artık zerre kadar umurumda değil.
Ama benim için bu dünyadaki en önemli şey vefa.
Grubumuzda bir grup arkadaşına kötü düşünceler besleyen birisi var. Bunu da başka grup, diğer grup üyelerine anlatarak onları kışkırtmaya çalışıyor.
Bir gece önce Kurretülayn'la ipleri koparan Murat sabah ilk iş olarak kedilere teşekkür ediyor.
Duman, beni anladığını iyi biliyorum. Size müteşekkirim kediler.
Ne, ne anlatıyorsun kediye abi?
Bana gerçekleri gösterdikleri için bir tanem. Kedi yüzünden insanların düşüncelerini öğrenebildim.
Kurretülayn restorana gelince Murat kediler üzerinden gönderme yaparak hemen dışarı çıkıyor.
Sakın masanın üstüne çıkmayın ha.
Bu neyin hırsı anlamıyorum yani.
Kurretülayn'ı defterden silen ve bir daha onunla aynı masaya oturmayacağını söyleyen Murat kahvaltısını alıp Alaçatı'ya geçiyor. Kurretülayn'ın kedisi Duman yine Murat'ın peşinde.
Ben bir yemek yiyeyim yavrum ya. Ama hep veriyorum, hep veriyorum. Yani sürekli açsın. Git orada e, azıcık da Kurretülayn versin. Ha bir tane daha, bir tane daha vereyim de ondan sonra git. Bunlar benim gözümü açtığınız için.
Dilay, Murat'ın kendi kahvaltısını hazırlayıp gruptan ayrı olarak yemesini istemiyor. Murat'ı masaya dönmesi için ikna etmeye çalışıyor.
Abi böyle mi olacak? Hep ayrı mı yiyeceksin?
Tabii tabii tabii. Tabii. Ben kendi yemeğimi kendim yaparım bir tane.
Abi böyle şey mi olur ya?
Hmm.
Gözünü seveyim. Üzüyorsun ama beni.
Hmm.
Abi böyle şey olmaz ya. Sofrada sensiz olur mu abi?
Yok bir tane.
Abi öyle şey olmaz.
Ha. Olur olur.
Olmaz abi. Ya hadi beni geçin, abimin abimin hatırı yok mu?
Senin hatırı büyük tabii. Ama ha.
Ee, onun için sofrada yemek yemez misin?
Yok. O kız rahat durmaz. Ben onu tanıyorsam rahat durmaz o.
Kurretülayn, Murat'ın kediler üzerinden yaptığı göndermeleri eleştiriyor. Dilay ilk kez Kurretülayn'a üst perdeden cevap veriyor.
Murat abi kedilerle sohbet ediyor, bana atıfta bulunuyor.
Niye takılıyorsun?
Çünkü değer veriyorum, o yüzden takılıyorum.
Kurretülayn Dilay'dan destek bekliyor ama genç kız kendisi hakkındaki düşüncelerinin değiştiğinin sinyallerini veriyor.
Ki beni en iyi sen tanıyorsun yani. Benim her şeyimi, her hücremi, benim nasıl ne duyguda, nasıl neye üzüleceğimi, neye sinirleneceğimi bilmeme rağmen bunu sen daha iyi an- anlıyor olman gerekiyor yani.
Anlıyor muyum artık bilmiyorum. Bilmiyorum yani.
Ben seni de anlamıyorum zaten. üç dört gündür sürekli böyle herkes bir atıfta bulunuyor, herkes bir trip atıyor. Ben anlamadım yani.
Grup içindeki anlaşmazlıklar giderek artıyor. Murat'tan sonra Dilay da Kurretülayn'a sitem ediyor. Dilay, Kurretülayn'ın kendisine zaman ayırmadığını söylüyor sitemkar bir şekilde.
Anlayamıyorum yani herkesin sürekli böyle değişken. Ya ben anlayamıyorum yani gerçekten anlayamıyorum yani.
Benim e, tavrım kişiseldir. Murat abiyle hiçbir alakası yok. Bunu sorabilirsin bana. Konuşmak isteyebilirsin.
Ben senin Murat abiyle...
Çünkü konuşmak istediğin zaman ben seni reddetmem, anladın mı? Ama konuşmak istediğin gibi bir durum olmadı.
Kurretülayn hayranı olarak Ütopya'ya gelen ve ona toz kondurmayan Dilay ilk kez Kurretülayn'ın yüzüne karşı tepkisini gösteriyor.
Yani çok basit bir örnek veriyorum. Mesela dün buraya diyorum ki temizlemem lazım diyorum, tamam mı Dilay? Mesela temizleyeceğim. Çok pis buralar diyorum. O zaman temizleme diyorsun. Yani oradaki verdiğin o mesela onu söylerken belki o söylediğin cümlede bir şey yok ama verdiğin üslup ve sert bir şekilde söylüyorsun, anladın mı?
Çünkü... Hayır. Senin de üslubun sert orada. Sen diyorsun ki buralar hep pis, hep böyle bilmem ne, sanki biz hiç toplamıyoruz, hiçbir şey yapmıyormuşuz gibi söylüyorsun.
Ne alakası var?
Sen orada üslubunun farkında değilsin, anladın mı?
İnsanlar görüyorlar, anladın mı?
Tamam.
Benim değer verdim ve üzüldüğümü. Karşılığını alamadığımı görüyorlar.
Ha ben ne yapayım ya? Ben onu anlamadım işte.
Anladın mı?
Ben ne yapayım anlamadım.
Gördükleri için de sürekli aynı şeyi bana söylüyorlar. Haklılar yani.
Kurretülayn'ın sözlerinden Dilay'ın üzüldüğünü fark eden Semih konuyu kapatmak için devreye giriyor.
Siz burada tartışıyorsunuz, ben yine rahatsız oluyorum şurada konuştuğunuzdan.
Kendimi ifade etmek zorundayım yani.
Çünkü buralarda bak geziniyorlar falan.
Gezinsinler, bana ne onlardan ya?
O zaman işte sen grup, bak grubu, o zaman bak grubu aşağı çekiyorsun dersen o zaman ben grubu düşünüyorum.
İkiniz o zaman herkes birbirine küssün, onlar üzülmesin diye, onlar duymasın diye.
Bahçenin diğer köşesinde Kurretülayn ilgi göstermediği için kendisine kırgın olan Dilay'ın gönlünü almaya çalışıyor.
Ama üzülüyorum ben. Ben ne yapacağımı yemin ediyorum şaşırdım ben. Yani böyle seni görünce vallahi canım yanıyor ya. Hani senle şurada konuşmuştuk ya hamakta. Demiştim ya işte hani kimse umurumda değil bilmem ne falan filan. Her ne kadar kimse umurumda o değil desem de ister istemez kafama takıyorum, anladın mı? Çünkü gerçekten değer verdiğim için takıyorum. Mesela Tuncay bir şey olsa neyse. Tuncay'dan mesela Buket'ten, Yıldız'dan bana ne, anladın mı? Bak Murat abiyle o kadar husumetim var. Bana söylemediği şey kalmadı. Her gün bana laf söylüyor. Canım yanıyor. Ama bir taraftan senin de üzülmeni istemiyorum. Senin de mutlu olmanı istiyorum. Böyle görünce ben vallahi üzülüyorum. Bu sefer kendimi kötü hissediyorum, anladın mı?
Kurretülayn Dilay'ın neden yanına gitmediğini açıklıyor.
Birkaç defa senin yanına gelecektim. Sen o zamanlar mesela sürekli Meral'le mesela konuşuyordun falan. Ben mesela Meral'den hiçbir şekilde haz etmiyorum. Anlatabiliyor muyum? Mesela o varken sen onlarken ben mesela gelmek istemiyordum yani.
Meral beni zayıf noktamdan yakaladı o yüzden. Onun o anaç duyguları beni etkiledi, anladın mı?